Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün sizler için kara lahana salataya katmak için turşusunu göstereceğim. Bu turşuyu yaptığımız zaman kış salatası yaparken içerisine katıyoruz. Lahanamı yıkadım. Üzerinden bir sıra kabuğunu aldım. Şöyle dörde kesiyorum. Şöyle. Şimdi bunları tıraşlayacağım. Patates soyacağıyla. Şöyle bıçağımı aldım patates soyacağını. Şöyle. Bu salatalara çok yakışıyor. Bunun turşusu. Yani bir ayda kalsa, 15 günde kalsa bir şey olmuyor. Dolapta beklediği sürece. Her salata yaparken bunu katabilirsiniz. Çok güzel yakışıyor. Tadı da çok güzel oluyor. Bıçakla da kıyabilirsiniz ince ince. Patates soyacağıyla da tıraşlayabilirsiniz. Şöyle. Şöyle sonuna kadar soydum. Şöyle alıyoruz elimize. Şu kenarından başlıyoruz tıraşlamaya. Kış salatasına çok yakışıyor. Onun da yapılışını göstereceğim. Salata yaptığım zaman. Nasıl katılıyor içine. Şöyle. Kenarından sonuna kadar şöyle tıraşlayabiliriz. Aşama aşama göstereceğim. Kavanozda da bekletebilirsiniz. Bir saklama kabında da bekletebilirsiniz. Sıkıntı yok. Ne de bekletirseniz.
Şöyle sonuna kadar yapıyorum. 2 tane kara lahana da yapabilirsiniz. 3 tane de yapabilirsiniz. Benim elimde bir tane vardı. Onu yapıyorum. Ben 15 günde bir yapıyorum. Bunu ben şimdi 3 defa salatanın içerisine koyabilirim. Hepsini yaptım. Siz de görüyorsunuz. Şimdi malzemelerini katacağım. 1 su bardağı sirke. 1 çay bardağı sıvı yağ. 2 kaşık tuz. Bir tane limon. Limon da sıkacağım. Şöyle limon sıkacağıyla sıkacağım bunu da. Bir limonun suyunu çıkaracağım. Limon tuzu da atabilirsiniz. Hiçbir sıkıntı yok. Limonunuz varsa limon da sıkabilirsiniz. Yani bunu evinizde çoğaltabilirsiniz. Bu kara lahananın suyunu dökmeyebilirsiniz. Tekrar yaptığınız zaman aynı öyle içerisine katabilirsiniz. Hiçbir sıkıntı yok. Ben eldivenimi takıyorum elime. Şöyle. Limonun suyunu da üzerine ilave ediyorum. Bunu elimle ovacağım. Şöyle. Ovduktan sonra saklama kabına alacağım. Çok harika oluyor. Denemenizi isterim. Yapmanızı beklerim. Yorumlarınızı yaptıktan sonra nasıl olduğunuzu beklerim. Yorum yazabilirsiniz bana arkadaşlar. Şöyle. Çok da harika oluyor. Bak böyle tel tel. Aynı erişte gibi böyle tel tel oldu. Çok güzel. Şimdi bunu ben saklama kabına alacağım.
Ben şunu alacağım. Bakın arkadaşlar. Çok harika, çok güzel. Şöyle bir kapalı plastik kabın içerisine alıyorum. Onun dolapta bir hafta, 15 gün, bir ay kalsın, hiçbir sıkıntı yok. Şöyle hepsini aldım. Görüyorsunuz. Çok harika. Eldivenimi çıkarıyorum. Şöyle kapağını da kapatıyorum sıkıca. Hava almayacak. Kavanozlara da koyabilirsiniz. Böyle arkadaşlar. Bugünlük de bu kadar videom. Bir dahaki görüşmek üzere. Canlarım. Ha şeyi de dur göstereyim. Diyelim ki salatalara koymak istiyorsunuz. Onu da göstereyim. Kapatmadan ağzını açtım tekrar. Şöyle. Normal evinizde yaptığınız zaman salata şöyle kabınızın içerisinden alacaksınız şöyle bir kase. Şunu böyle bir kaseye suyu burada kalabilir kabında. Tekrar yapıp içine katabilirsiniz. Şöyle salatanın içine hiç bunu yıkamadan direkt salatanın içine böyle boşaltabilirsiniz. Salatanızı harmanlayabilirsiniz. Çok aşırı güzel oluyor. Hiç yıkamadan. Sakın yıkamayın. Yıkadığınız zaman tadı gider. Arkadaşlar baksana çok harika. Kapattım ağzını, tekrar açtım. Hani tekrar tekrar söyleyeyim diye. Bunu lokantalarda yapıyorduk. Lokantaların salatası niye güzel oldu sorarsanız işte bundan güzel oluyor. Karalahana turşusu yapıyoruz salatalar için. Yani bu salatalar için turşu. Arkadaşlar şöyle kapatayım ağzını. Bunun da tarifini verdim arkadaşlar. Çok güzel oluyor. Yapmanızı bekliyorum. Denemeniz çok harika. 2 tane de yapabilirsiniz. 3 tane de yapabilirsiniz. O sizin arzunuza göre. Benim elimde bir tane vardı diye onu değerlendirdim. Bir de dedim göstereyim arkadaşlara. Çünkü bunu biz lokantada da yapıyorduk. İş yerlerinde de yapıyoruz. Çok güzel oluyor. Salatanın kenarına da koyabilirsiniz. Onu da göstereceğim ileriki zamanlarda. Canlarım benim.
Bugün de bunu gösterdiydim. Videomu izlemeyi, beğenmeyi, abone olmayınızı bekliyorum. Desteklerinizi bekliyorum. Bugünlük de bu kadar. Bunu benim dolabıma koyayım. O dolabınızda kalabilir. Yani dolapta bir ayda kalsa hiçbir sıkıntısı yok. Şuraları şöyle alayım. Hiçbir sıkıntısı yok. Dolabınızda kalabilir canlarım. Bugün de yemeğimde çekeceğim belki de bir çeşidini çekeceğim. Nohut yemeğim var. Pirinç pilavım var. Bir de bir çorbam var. Çorbanın da tarifini vereceğim. Çekimini yapacağım. Sizler için paylaşacağım. Allah'a emanet olun. Mutlu kalın. Huzurlu kalın. Bereketli olun. Hoşça kalın.